Müzik, oğlum bana bu şişeyi verir misin amca? Ben zaten su içtim. Bu şişe boş, sorun değil oğlum. Boş şişeyi bana ver, sadece buna ihtiyacım var. Boş şişe bir şey yapmama izin ver amca. Eğer su içmek istiyorsan sana başka bir şişe getireceğim. Hayır oğlum, su içmek istemiyorum. Boş bir şişeye ihtiyacım var, tamam. Yen al müzik. Övgü, müzik. Hey, o adamı dinle. Hatırlıyor musun geçenlerde? Kardeşim bir çift ayakkabı almıştı, bir kere giydim. Sonra dedi ki beğenmedim. At gitsin, ayakkabılar hala evde yatıyor. Evet, orada yatıyorlar. Ama birdenbire ne? İş yapmak zorunda kaldın. Hey, sen onları çıkar ve bana ver, benim önemli bir işim var. Tamam mı? Bekle, getireceğim. Evet, hemen buraya getir amca. Bu ne oğlum? Kendin gör al oğlum. İçinde yalancılar var amca. Şimdi bu plastik şişelere ihtiyacın yok, çıkar ve at, sana ayakkabı getirdim şimdi. Sen ayaklarım güneşte yanmayacak oğlum. Çok teşekkür ederim. Oğlum beni evden attığından beri böyle sokaklarda dolaşıyorum. Kimse benim hakkımda bir şey duymadı. Peki amca, benim hakkımda nasıl konuşuyorsun? Ben öyle büyük bir iş yapmadım. Bu ayakkabılar evimde yatıyordu. Bu yüzden şu anda bunlara çok ihtiyacın olduğunu düşündüm. Bu yüzden onları senin için getirdim. Kendine iyi bak. Ben gidiyorum. Ve evet, şu anda bu ayakkabıları giymeyi dene. Tamam, tamam oğlum. Bu ne? İçinde çok para var. Tanrım, birileri haklı olarak birine yardım etmeye gelirsen o zaman herhangi bir kılıkta gelip ona yardım et demiş. Ve bugün bu kızın kılığında gelip bana yardım ettin. Aman tanrım, çok teşekkür ederim. Müzik, müzik.